Selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in üç dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Senna elli beş inç Frameless Ultra H D O L E D Google T V on altı bin dört yüz doksan beş lira. Senna elli inç Frameless Ultra H D O L E D Google T V on üç bin dört yüz doksan lira. Oppo A altmış yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu dokuz bin iki yüz elli lira. Polasmart'tan kulaklık kılıfı yüz otuz dokuz lira. Telefon kılıf süsleri yüz yirmi dokuz lira. MagSafe telefon kılıfı yüz lira. Telefon askısı iki yüz lira. T V S kulaklık ve şarj kutusu beş yüz kırk dokuz lira. Adaptör ve kablo koruyucu set yüz yirmi dokuz lira. Tak çıkar ekran koruyucu yüz yetmiş dokuz lira. Kamera lens koruyucu aksesuar yüz lira. Akıllı saat kordonu yüz kırk dokuz lira. Akıllı saat karmları yüz kırk dokuz lira. Polasmart kablosuz speaker üç yüz kırk dokuz lira. Latte dönen başlıklı masaüstü telefon tutucu yetmiş beş lira. Novatica yirmi bin mAh taşınabilir hızlı şarj cihazı altı yüz kırk dokuz lira. H P kablosuz mouse beş yüz yetmiş dokuz lira. EcoCar beş üç tekerlekli elektrikli motor kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. R K S R S I X Pro katlanır kalın teker elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Eyfer toz torbasız elektrikli süpürge üç bin iki yüz doksan lira. Kumtel'den yetmiş litrelik X X Large midi fırın iki bin yedi yüz elli lira. Philips dikey şarjlı süpürge sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Fuji on iki bin B T Ü'lük inverter klima yirmi iki bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak yedi yüz otuz dokuz lira. Homend el mikseri sekiz yüz lira. Arzum Türk kahvesi makinesi Okko Mini Jet bin iki yüz doksan lira. English Home saç kurutma makinesi sekiz yüz lira. Kumtel kablosuz şarjlı sprey mop bin dokuz yüz doksan lira. Erkek polo pike tişört üç yüz otuz dokuz lira. Erkek cüzdan iki yüz otuz dokuz lira. Erkek kemer yüz kırk dokuz lira.
Erkek şort yüz elli dokuz lira. Erkek terlik elli dokuz lira. Erkek terlik yüz yirmi beş lira. Kadın terlik kırk dokuz lira. Erkek terlik elli dokuz lira. Erkek terlik yüz yirmi beş lira. Kadın terlik yüz yirmi dokuz lira. Kadın terlik kırk dokuz lira. Kadın terlik yüz yirmi beş lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüz kırk dokuz lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüz doksan beş lira. Molinella çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yetmiş dokuz lira. Molinella tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz lira. Molinella'dan sıvı geçirmez yastık alezi altmış beş lira. Molinella ikili yastık kılıfı elli dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz elli dokuz lira. Üçlü kurulama bezi otuz dokuz lira. Masa örtüsü pötükare yetmiş dokuz lira. P V C masa örtüsü yüz kırk dokuz lira. Mega kutulu hurç yüz on beş lira. Baza kutulu hurç yüz lira. Duvar tipi düzenleyici elli dokuz lira. Çift gözlü çekmece düzenleyici yüz on dokuz lira. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyici otuz dört lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici doksan beş lira. dört bölmeli dolap düzenleyici yetmiş dokuz lira. Mega hurç yetmiş dokuz lira. Maxi hurç elli yedi lira. Mini hurç kırk dört lira. Akordiyon maxi hurç otuz iki lira. Akordiyon midi düzenleyici yirmi dokuz lira. Akordiyon mini düzenleyici yirmi beş lira. Kulplu baskılı pencereli maxi hurç elli dokuz lira. Kulplu baskılı pencereli mega hurç elli dokuz lira. Kulplu baskılı midi hurç kırk dokuz lira. Raf organizer yetmiş beş lira. Tava koruma aparatı keçe üçlü yirmi dört lira. Çanta günlük sekiz lira. Desenli metre kırk dokuz lira.
Çantalı dikiş seti altmış dokuz lira. Büyük dikiş kutusu, yirmi adet iplik makarası, on adet dikiş iğnesi tahtası, bir adet makas, bir adet bant ölçüsü, bir adet yüksük yetmiş dokuz lira. Dörtlü uzun saklama kabı Hobby Life'dan seksen dokuz lira. Hobby Life'dan tek fiyat plastik ürünler adet fiyatı yirmi beş lira. Altılı dekoratif çay tabağı otuz beş lira. Meyve figürlü pipetli bardak yirmi dokuz lira. Hazneli spreyli cam silici yüz on dokuz lira. Sıcak soğuk taşıma çantası yüz lira. Sarımsak ezici otuz dokuz lira. Metal askılı ayaklı meyvelik yüz elli dokuz lira. Dikdörtgen organizer yüz elli dokuz lira. Manuel su pompası elli dokuz lira. Okyanus Home'dan silikon mutfak gereçleri üçlü set merdane yüz yirmi dokuz lira. Okyanus Home'dan erzak kabı bin yedi yüz elli milimlik otuz dokuz lira. Okyanus Home'dan bin iki yüz milimlik erzak kabı otuz iki lira. Okyanus Home beş yüz elli milimlik erzak kabı yirmi bir lira. Altılı dekoratif kaşık seti yirmi beş lira. Üçlü oval saklama kabı yüz otuz dokuz lira. Kilitli saklama kabı iki litrelik elli dokuz lira. Poşet sepeti otuz iki lira. Dörtlü kaydırmaz askı seti kırk dokuz lira. Kapı arkası askılık yüz yirmi dokuz lira. on beş bölmeli organizer elli beş lira. Emsan emaye kızartma tenceresi beş yüz kırk dokuz lira. Emsan çaydanlık dokuz yüz kırk dokuz lira. Borcam kaseroles kapaklı iki yüz on dokuz lira. Lav Valeria su bardağı dört yüz cc üçlü seksen dokuz lira. Üçlü Lav Valeria su bardağı dört yüz altmış cc yüz lira. Lav Alya çay seti on iki parça altı kişilik iki yüz kırk dokuz lira. Lav Duo kapaklı saklama kabı üç yüz seksen cc otuz dokuz lira. Rakle renkli bambu kapaklı sürahi yüz yirmi dokuz lira. Rakle üçlü renkli su bardağı yüz otuz dokuz lira. Baton kek kalıbı yüz elli dokuz lira. Kelepçeli kek kalıbı yüz elli dokuz lira. Muffin kek kalıbı altı gözlü yüz elli dokuz lira. Güveç tencere yüz dokuz lira. Dolma kapağı kırk dokuz lira.
Colorina dik kenarlı salata veya servis kasesi yirmi dört santimetrelik yetmiş beş lira. Colorina dik kenarlı salata veya servis kasesi yirmi sekiz santimetre seksen beş lira. Colorina cam meyve desenli çerezlik çeşitleri kırk dokuz lira. Standlı cam yağlık ikili iki yüz yetmiş dokuz lira. Cam baharatlık yirmi dokuz lira. Kızartma kevgiri elli beş lira. Pirge soyacak yüz yirmi dokuz lira. Tek fiyat sebze bıçağı çeşitleri elli beş lira. Benante cam kesme tavlası yüz otuz dokuz lira. Dekolove altın rimli cam vazo iki yüz yirmi dokuz lira. Çift katlı çelik termos sekiz yüz lira. Oyuncak ilk motorum dört yüz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.